Bilim, insanlık tarihinin en önemli keşiflerinden biri olarak kabul edilir. Bilim, doğayı anlamaya, evrenin işleyişini çözmeye ve insan deneyimini derinleştirmeye yönelik bir çabadır. Ancak son yıllarda bilimsel düşüncenin bu özünü sorgulayan ve onu bir din haline dönüştüren bazı şarlatanların ortaya çıktığı gözlemlenmektedir. Bu kişiler bilimin sağlam temellerini sarsarak tez, hipotez, deney ve gözlem gibi bilimsel yöntemleri bir kenara itiyor ve kendi spekülatif teorilerini gerçekmiş gibi sunuyorlar. Özellikle fizik bilimini istismar ederek karmaşık teorileri basit birer inanç sistemi haline getiriyorlar. Bu durum bilimin güvenilirliğine gölge düşürüyor ve insanları yanıltıyor. Evreni açıklayan teoriler her ne kadar derin bir düşünce ve araştırma sürecinin ürünü olsa da kesin hakikatler değildir. Fizik, doğanın işleyişini anlamak için geliştirilmiş bir dizi model ve teoriden ibarettir. Ancak bu modeller mutlak gerçeklikler olarak kabul edilemez. Bilim sürekli bir sorgulama ve yenilik sürecidir. Fakat bazı kişiler bu teorileri gerçek bir hakikatmiş gibi sunarak bilimi bir inanç sistemine dönüştürüyorlar. Bu durum bilimin özünü zayıflatmakta ve insanları yanıltmaktadır. Eğer evreni açıklayan modellemelerden bir hakikat türeteceksek, bu durumda sosyolojik yapılarımızı da sorgulamamız gerekecektir. Tarih boyunca insanlar çeşitli sosyal sistemler ve devlet yapıları geliştirmiştir. Ancak bu sistemlerin meşruiyeti nedir? Eğer mutlak bir hakikat yoksa bu sistemleri neden kabul ediyor ve başımıza geçiriyoruz? Bu sorular felsefi bir derinlik gerektirmektedir. Rousseau'nun toplum sözleşmesi gibi teoriler toplumların nasıl bir araya geldiğini ve hangi temeller üzerine inşa edildiğini anlamaya çalışır. Ancak bu teorilerin de sınırlılıkları vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu gibi tarihsel olaylar birçok farklı yorum ve perspektif ile ele alınabilir. Bu nedenle tarihsel olayların ve sosyal sistemlerin meşruiyetini sorgulamak felsefi bir zorunluluk haline gelir. Felsefe, insanların dünyayı anlamak için geliştirdiği bir sorgulama sürecidir. Ancak bu süreç birçok kişi tarafından yanlış anlaşılmakta ve yüzeysel bir şekilde ele alınmaktadır. Felsefe, dindarların veya bilimcilerin anladığı gibi bir şey değildir. Felsefe, derin düşünmeyi, sorgulamayı ve eleştirel bir bakış açısını gerektirir. İnsanlar felsefenin ciddiyetini kavramadan her şey üzerinde kesin yargılara varmakta ve bu durum pratikte ciddi sonuçlarla yüzleşmelerine neden olmaktadır. Bu noktada bilimin ve felsefenin bir arada nasıl işlediğini anlamak önemlidir. Bilim, deneysel verilere dayalı bir süreçtir ve sürekli değişim içindedir. Felsefe ise bu süreçlerin arkasındaki anlamı ve nedenleri sorgular. Bilimsel gerçekler zamanla değişebilir. Ancak felsefi sorgulamalar insan düşüncesinin derinliklerine inerek kalıcı bir değer taşır. Bu nedenle bilimin sunduğu verileri anlamak ve bunları sorgulamak felsefi bir yaklaşım gerektirir. Sosyal sistemlerin meşruiyeti konusunda da benzer bir sorgulama yapılmalıdır.
Devletler ve liderler tarihsel süreçler içinde şekillenen güç dinamiklerinin ürünüdür. Ancak bu yapıların meşruiyetini sorgulamak bireylerin düşünsel özgürlüğünü ve toplumsal adalet arayışını destekler. Eğer bir hakikat yoksa o zaman bu sistemlerin varlığına dair sorgulamalar yapmak kaçınılmazdır. İnsanlar kendi yaşamlarını etkileyen bu sistemlerin neden var olduğunu ve hangi temellere dayandığını anlamak için felsefi bir bakış açısına ihtiyaç duyarlar. Bilimin ve felsefenin bir arada ele alınması, insanın evreni ve kendi varlığını anlaması açısından son derece önemlidir. Bilim, doğanın işleyişini anlamaya yönelik bir araçtır. Felsefe ise bu bilgiyi sorgulamak ve derinleştirmek için bir yöntemdir. Her iki alanda insan düşüncesinin gelişimine katkıda bulunur. Ancak bilimin bir din haline getirilmesi ve spekülatif teorilerin gerçekmiş gibi sunulması insanları yanıltmakta ve bilimin özünü zayıflatmaktadır. Bu nedenle felsefi bir sorgulama süreci içinde sosyal sistemlerin meşruiyetini de irdelemek, bireylerin düşünsel özgürlüğü ve toplumsal adalet arayışı için kritik bir öneme sahiptir. İnsanlar yalnızca inandıkları şeyleri değil, aynı zamanda bu inançların arkasındaki nedenleri de sorgulamalıdır. Felsefe, bu sorgulama sürecinin en önemli araçlarından biridir ve insanların düşünsel derinliğini artırarak daha bilinçli bir toplum oluşturmalarına yardımcı olabilir.